Ben size birer birer
Evimizin yeni üyesi. Çınar'cığım, bizim kedimizin adı ne oğlum?
Boncuk.
Boncuk mu oldu şimdi?
Evet.
Bak neyle oynuyor kedimiz bak. Bir çekil, bir çekil Çağan, görsünler.
Çağan sen koy. Yani ben, ben, gözünü yaklaşlarım.
Makas verilmez annem, bu siyah şönilden ver. Makasla oynamayı bilemez kedicik. Heh, ver onu, onu, onu salla, onunla oynasın.
Burada oyun.
Bak çok güzel oynuyor. Hadi burada oynasın. Aa, bak ağzını sokuyor, bak oyun oynuyor.
Evet arkadaşlar, şuradaki onu bir koyduk. Arkadaşlar şimdi, şimdi ben size şimdi ben size birer birer göz ediyorum.
Etkinlik mi yapıyorsun? Ver bakalım birer birer göz.
Sonra al geç, al geç. Hadi alın. Alın geçin, alın geçin, al geç, al.
Pisicik, Boncuk.
Al. Niye alayım oraya gidiyorum?
Bir saniye Çınar'cığım, yavaş oynuyordu ama.
Orada oynayalım. Şurada oynayalım.
Anneciğim bak.
Evet arkadaşlar, ben size bu kavanozlardan birini vermem. Evet arkadaşlar, sayılar, bu sayıları Can ya verme. Dursun burada. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Pisicik, Boncuk, gel Boncuk.
Bir gel.
Boncuk gel. Boncuk bırak Çınar. Çınar bakalım buna gelecek mi? Bırakalım. Bırak da bakalım buna gelecek mi?
Ama gelmez. Vereyim. Can.
Çağan sen ne yapıyorsun?
Bir Can. Ama kalemle oynamayın. Kaldırmasana. Can kaldırma. Can bak kaldırmışsın. Kaldırmayı gevşet. Can gevşetir misin? Ayaklarını çek. Çek.
Çağan tahtaya oturma abi, doğru söylüyor.
Evet doğru söylüyor. Çekilir misin? Çekil. Geç.
Köpek olmuş, o da köpek olmuş abisi.
Önüne ta ta oturmasın. Evet arkadaşlar. Sonra ben size sayıları göstermemişim. Evet arkadaşlar. Sayıların adı sekiz. sekizde on dört, on beş, on altı. sekiz. Evet. sekiz ve Evet arkadaşlar.
Çınar bırak oynuyor anneciğim.
Burada oynuyoruz.
Tamam, ne fark ediyor orası burası?
Allah kafamız doğru. Ya, ya niye oraya götürüyorsun onu?
Anneciğim.
Alma götürme. Kafamız. Anne birer birer al git.
<laughs> Bak bak ne yapıyor Çağan Çağan. Bak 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 çok sevdi şunları.
Alın. Alın ya.
Çok heyecanlandı Çağan. Dur bakalım Çağan, Çınar dur anneciğim dur.
No.
Dur Çınar'cığım bir dur anneciğim.
Anne bak ben de pipetten bir su, süt içiyorum.
Hı, aferin sana.
Ya pantı içiyorum. Çöp. Bunu da
Sen ne yapıyorsun Çınar?
hayır koyuyorum.
Çağan kırmızıyı gösterebilir misin?
Bir yanda
Polis amca. Kırmızıyı göster polis amca.
O mami.
O mami değil. Hangisiydi mami?
O mami.
Evet o mavi, aferin.
Ay anne, anne, anne.
Kırmızı. Tamam polis amca. Kırmızı nerede? Çağan.
Hayır, anne bir.
Evet aferin. Şimdi sarıyı göster bakalım.
Anne bir. Anne bir.
Aferin.
Bir yanda.
Polis amcaya aferin. Şimdi yeşili bul bakalım.
Anne bir.
Yeşili bul bakalım.
Anne bir. Anne bir bir. Anne bir bir. Anne bir bir.
Bilmiyorum anneciğim, bak şurada.
Anne bir tanecik.
Bak burada Çınar. Bu ne renk Çağan? Şu ne renk? Ç- polis amca bu ne renk?
Mami.
Mami aferin sana.
Bir de
Polis amcaya aferin. Sen polis amca mı oldun şimdi?
Ya al geç, al geç. Ya ya öğretmen yerlerine geçilmez. Burası öğretmen yeri.
<laughs>
Bir de güzel olmuyor.
Çınar Ali paylaşarak oynayalım lütfen.
Ne güzel.
Tamam biraz da abi de kalsın Çağan. Bana bak bakalım. Sende çok var ama paylaşmak çok güzel. Olsun. Bana bak bakalım polis amca. Polis amcalar paylaşır.
Bir de sizi sizi doğru. Alacağım bak kırmızı. Ben de bunu aldım. Bu bunu aldım.
Aa, yeşili buldun mu Çağan?
Kırmızı.
Kırmızı.
Bütün gözleri alma anneciğim. Ona bir yeşil ver Çınar.
Ne?
Çınar ona bir yeşil ver bakalım kardeşim.
Hayır. Can.
Yeşili bulmaya çalışıyordu ama.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Sen hareket ettiklerini yapmıyorsun.